Çekiyor olabilir. Bütün bunlar yani bir çocuğun okula gitmek istememesinin nedenleri olarak kategorize edebiliriz.
Peki ne yapmamız lazım? Hemen tamam gitmek istemiyorsan gitme mi demek doğru, yoksa onun elinden tutup okula birlikte mi yönlendirmeli, yoksa hemen bir uzmana mı başvurmalıyız?
Yani şöyle ki tabii ki de bir ruh sağlığı çalışanından destek almak her zaman bir avantajdır aile için. Ancak ilk başta ne denenebilir? Bir kere çocuk okula gitmek istemeyebilir zaten.
Yani tabii.
Normalde de istemez. Yani onun yerine ne yapmak ister bir çocuk? Oyun oynamak ister, telefona girmek ister, bilgisayara girmek ister ya da arkadaşlarıyla dışarıda görüşmek ister, bisiklete binmek ister. Yani bir çocuk okula gitmek istemeyebilir. Bu istekte bir anormallik yok. Fakat bu isteğinin çok fazla pekiştirilmemesi adına sınır konulması gerekiyor. Yani ev içerisinde örneğin okula diyelim gitmedi. Okula gitmediği saatleri sıkıcı hale getirmek gerekiyor evde.
Hmm.
Okul 8 ile 4 arasında diyelim ki. O zaman 8 ile 4 arasında evde işte telefon, tablet ya da dışarıya çıkmakla ilgili bir takım sosyal aktiviteler, bunları en azından sınırlandırıp ama işte merak etme, okul saati bittiğinde saat 4 olduğunda telefonunu alabileceksin. Tekrar işte tablete girebileceksin, dışarıya çıkabileceksin gibi. En azından okul saati boyunca evde kalıyorsa evi biraz sıkıcı hale getirmek lazım. Ama evde sürekli ilişki kuruyor, sözel açıdan bir işte muhabbet var, evde güzel bir ortam var.
Evet.
Çocuk bu teması kaybetmek istemez zaten. Pekiştirmemek adına ilk bu denenebilir. Burada tabii çocuğun neden okula gitmek istemediğinin bir anlaşılması gerekiyor ama. İlk aşama o. Yani çocuk neden okula gitmek istemiyor? Aile bunu bir düşünmeli. Bir kaygı, yani bir endişe mi var? Okulla ilgili bir hani ayrılma kaygısı. Bunu biz nasıl anlayabiliriz? Çocukta işte karın ağrısı olur, bulantı olur, okul saatleri yaklaştığında başlayan böyle bir ağrılar, sızılar, işte pazar günleri örneğin, pazar akşamları başlayabilir.
Evet.
Cumartesi olmaz ama pazar günü öğleden sonra başlar. Okul saati yaklaştıkça bir takım böyle somatik semptomlar dediğimiz biz, yani bedeni artık bir şey söylüyor <laughs> olur.
Evet. Evet.
Yani nedenini bulmak gerekiyor. Ya da işte çocuk evde ödev yaparken oturamıyordur. Yani oturuyor, sıkılıyordur. Kalk, otur, kalk, otur, kalk, otur sürekli böyle bir ödev meselesi aile ile çocuk arasında bir çatışma konusu oluyordur. Aile şunu düşünebilir. Acaba benim çocuğumda dikkat odaklanma ile ilgili bir güçlük mü var? Yani bu çocuk belki oturduğunda dikkatini sürdüremiyor ve çabuk sıkılma gibi biz onu görüyoruz, anlıyoruz. Yani nedene yönelik bakmak lazım. Evet. Depresyon olabilir. Yani bir ergen okula gitmek istememe, bugüne kadar örneğin böyle bir zorluk yoktu ama bir anda okula gitmemeye başladı. Şimdi bu çocuğu tabii zorla gideceksin Eğer gitmiyorsan da evi sıkıcı hale getireceğiz. Zaten depresif.
Tabii.
Bir depresif bir ergene bu yapılmaz. Yani birazcık aslında bu çocuk okula niye gitmek istemiyorun bir nedeni bulunmalı.
Evet.
Eğer bu depresyonsa daha farklı bir yaklaşım, bir dikkat eksikliği ise ya da bir okulla ilgili bir kaygı, endişe ise, belki bir zorbalık, yani okulda tekrarlayan